Selam arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi panımızın içini gösterdik. Öbür videolarda diyorsunuz ki panın içerisini göstermediniz. Alacağımız yer şurası. Hatta dereden bayağı bir yüksek. Şöyle dereyi de göstereyim size. Dereden yüksek kesimde. Panımızın içi bu. Bekir abi tamam mı? Panı bırakıyorum şuraya arkadaşlar. İçi boş bakın.
Abi şu plaseri bir oyayım da.
İçi boş. Kapatmıyorum zaten.
Ya ben yani elim böyle alışmış. Hep böyle tutuyorum.
Hay. Ya neden öyle tuttu diyorlar.
Ha, elim böyle alışmış abi. Ne yapayım? Ya ben böyle sevmiyorum. Ne böyle?
Ya pan dolu duruyor gibi olacak değil mi?
Ya abi
Heh. Ya içini gösterdik abi, iyice gördüler.
sallıyorum ya. Niye?
Tamam abi. Altınları yere dökme abi.
Böyle baksınlar da arkadaşlar emin olsun.
Tamam gördük abi onun. Onun içerisini gördük. Şöyle her tarafını gösterdim ben panın.
Emin olsunlar.
Evet arkadaşlar. Döktüğümüz kumumuzu alıyoruz oradan. Bekir abi şurayı da daha sıyıralım. Şurada çok güzel malzeme kaldı gibi ya.
Hı, evet. At abi.
Dur sen abi, sen şöyle alayım. Arkadaşlar. Aldığımız malzememiz bu. Gidiyoruz panlamaya. Yenge çekilsin oradan. Evet. Bekir abi. Arkadaşlar biz bunun içine altın niye atalım şimdi? Çıkıp dururken neden altın atalım da burada altın gösterelim?
<laughs> Ya.
Nasıl? Ne diyorsun Bekir abi? Sen ne diyorsun?
Ya.
He? <laughs>
Altını ben niye atayım, buldum altını ya.
Yani şimdi işimiz yoktu da bir de onun içerisine altın at, bir de orada altın göster.
He. Sanki videolarda çok mu şey?
Ya yalan söylüyorsunuz diyorlar abi ya.
Hayır abi, videolarda sanki çok büyük bir para kazanıyoruz da.
Aslında hayır. Şu da var abi bak, inanmamalar da güzel ya, boş ver.
Abi benim reklama çok ihtiyacım yok.
İhtiyaç reklamlık işimiz yok abi bizim, inanmayan.
Hani millete ben kendimi kanıtlamayı da şey değil.
İnanmalarına gerek yok abi zaten.
Abi yani aynen öyle ya.
İnanan inansın.
Bu kadar basit ya. İnanmayan seyretmez.
Aynen.
İnanan kazanır.
İnanan kazanır. Doğru söylüyorum vallahi.
Bu kadar. İnanan kazanır.
Hadi bakalım sonucu görelim abi beraber.
Derede altın mı olur? Yok işte bilmem. Altın nereden geliyor? Uzaydan mı geliyor altın?
Abi ne bileyim ben ya. Vallahi. Yani altının nereden geldiğini ben de öğrenemedim ha. Biliyor musun? <laughs> Altın nerede? Abi bir kaynağını bulamadık abi.
Abi altın milyonlarca yıl, milyonlarca yıl dünyanın oluşumunda yıldızlardan
Abi hangi birinden yıldızlardan geldi abi?
kopan,
Yer altından da çıkıyor abi bu.
dağılan parçalar abi.
Mağmadan da geliyor abi.
Tabii tabii magmalardan. İşte magma yoluyla yani eriyerek yukarıya çıkmak ve soğuyarak meydana çıkması. Yani şu anda biz keşif yapıyoruz. Ha, keşifte her zaman altın çıkacak diye bir kaydı yok.
Tabii ki canım, mutlaka.
Boş da çıkabilir, az da çıkabilir, çok da çıkabilir. Yani keşif nedir?
Büyük parça da çıkabilir.
Derede altın var mı yok mu?
Hayır, büyük parça da çıkabilir.
Büyük parça da çıkabilir. Ben geçen 2 gramlık nabit parça buldum.
Bilemezsin abi. Evet.
Derede. 1 gramlık nabit parça buldum. Bunlar yok mu? Var. Ha, her zaman mı çıkıyor? Hayır. Ben onu böyle çatlak kayalar aralarında buldum.
Her zaman çıksa zaten altını kıymet. Tamam abi, geleyim mi?
Gel abi.
Arkadaşlar hep beraber bakalım şuna. Panımıza.
Bakalım bismillah ne çıkacak? Arkadaşlar yine altını yürütme tekniği.
Biz de bilmiyoruz arkadaşlar. Ne olduğunu.
Evet. Var mı yok mu? Toz var.
Var. Toz var.
Evet, toz var.
Burada toz. Yani yetersiz.
Yetersiz. Yani bir 5-10 pan yapmanız gerekiyor arkadaşlar.
Yetersiz.
Yani biz şimdi sabahtan akşama kadar video çeksek ne olacak? Biz kendimize değil bu sefer insanlara çalışmış olacağız.
Evet. Aynen.
Ha biz yani siz görün, öğrenin, bilgi edinin diye biz videoları çekiyoruz.
Yok arkadaşlar. Bu panımızda çok küçük küçük kırıntılar var.
Yok. Toz var.
Toz.
Toz altın var. Bak şimdi nereden? Bir yerden daha alalım.
Öyle yapalım abi. Arkadaşlar yeni bir panlama daha yapacağız.
Evet. Bu sefer de bir derenin kenarında eski bir plaser.
Gördüğünüz gibi tavamız bu. Aynen. Al abi yanasayım. Abi kil tabak altta güzel al.
Bak kilden sıyırıyoruz. Bak taban kil.
Evet. Kelinin tarafı da var abi. Burasını da açtım ben. Orası da güzel baya.
Nasıl?
Ha, yanası da güzel tabanı.
Şurada değil mi?
Aha, aynen abi. Hadi.
Evet abi. Getir. Evet şimdi altın ne yapıyoruz?
İkinci panlamamız arkadaşlar. Şimdi yukarıdan aldık biraz.
Döktürme.
Yüksekten aldık. Derenin yüksek olan bir yerden bir plaser vardı. Oradan aldık. Şimdi derenin dibinde. Güzel bir plaser var.
Derenin iç kısmından aldık.
Aynen. İç kısmından aldık. Güzel bir plaserdi. Oradan aldık. Ya bilmeyen arkadaşlar bakın iyi izleyin. İyi takip edin. Nasıl olduğunu zaten altının nasıl aranması gerektiğini kendiniz bileceğiniz. Aramak isteyenler tabii. Bulmak isteyenler. Bulmak istemiyorsa zaten uğraşmaya gerek yok.
Yani bazı yerde de hayal ürününe de gerek yok.
Evet.
Ya işte böyle derede hemen atacağım panda bir gram yarım öyle bir dünya yok.
Hayır, öyle bir dünya yok abi.
Yani çok profesyonel olursan
Abi ne olursan ol. Görüyorsun.
belki 20 parça gibi bir toplanma merkezini bulup olabilir. Ona bir şey diyemem ama öyle bir gram, yarım gram,
Yok öyle bir dünya.
yarımın yarısı falan öyle bir şey yok.
Arkadaşlar bilinçli olarak kesmiyorum arkadaşlar bakın. Siz de net görün diye kesmiyorum. Sonucu hep beraber göreceğiz.
Ya şimdi o yukarısı olduğu için biraz sıkıntılıydı ama
Sonuca hep beraber bakalım. Aldığımız yer şu yukarısı. Gördüğünüz yer.
ya bu işte bir keşiftir. Yani bunlar hep bilgi.
Tabii ki canım, evet.
Bunlar hepsi bilgi.
Şimdi panladıktan sonra bir de öbür aldığımız yeri göstereceğiz. Şimdiki aldığımız yeri göstereyim size. Ne kadar aşağısında, derenin hemen dibinde. Tamam mı abi?
Gel abi.
Arkadaşlar şöyle siz de bakın. Hep beraber bakalım. Şöyle panla bakalım abi.
Evet.
Of. Allah'ım diyor.
Evet bak derenin o dibi kilin üzeri.
Ha, arkadaşlar.
Bak.
Arkadaşlar en bak.
Heh.
Yani aldığımız yer şurası arkadaşlar. Gördüğünüz altınları. Altınlarımız bunlar. Çıkan altınlar. Aldığımız yerde küreğimiz orada zaten.
İşte bak şurası.
Derenin içi.
Derenin iç tarafı.
Kilin üstü.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. İç kısmı.
Kil.
İç kısmı.
Kilin üstü.
Şurası kil. Hemen aldığımız yerde ama kil de burada arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi kil burası bak altı.
Zaten burada bir çalışma olmuş. Halil abi şunu da göster.
Kilin üzerinde zaten şey. Aynen abi burayı almışlar zaten böyle.
Burayı almışlar. Yani burası zengin ki çalışmışlar.
Arkadaşlar şöyle kenara doğru almışlar. Biz de dedik numune alalım, biz de çalışalım. Size de kesintisiz gösterelim dedik. Yer bu. Yani bu şekilde altını siz de bulabilirsiniz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Herkese buradan selam.